Evet sevgili dostlar, arkadaşlar, herkes bugünkü Ergunay Sarı videosuna ve kanalına hoş geldi dostlar. Demin bir yağmur atıştırdı gibi oldu. Saatiniz bakınız 6'yı 25 geçiyor. Şu anda ekeler var havada. Normal bu saatte arkadaşlar neler uçuyordu? Bizim yavrularımız uçuyordu. Fakat yavruları şöyle bir göstereyim dostlar. Görüyorsunuz değil mi? İçeride normalde bir tane yavru olması lazım ama şöyle bir çevirelim. Bakınız ne geldi arkadaşlar. 48 numara perperişan geldi dostlar. Bakınız burada. Maşallah 2 gün sonra evine ulaştı. Doğan alamamış. Ve yavruları soracak olursanız niye kümeste yoklar diye arkadaşlar. Yavrular size anlattığım üzere ilk yarışına gitti. Saat 4 gibi kuşları, yavruları götürdüm arkadaşlar. 20 tane yavruyu sandıklara koyduk ve kamyona yükledik. Bakınız 48 numara. Şimdi birazdan ekeleri önce içeri alayım dostlar. Ondan sonra öbür 4 yavru size söylediğim gibi, anlattığım üzere o 4 transfer, onları buraya geçireceğiz arkadaşlar. Kuşlar yokken. Bu arada geçen hafta çarşamba günü organizasyon yapmışlar arkadaşlar. Çok yavru kaybı var Hollanda'da arkadaşlar. Bugün dernekte konuştuk. İşte 70 kuştan 30'u yok, 33'ü yok. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Yarın Belçika yarışı var. 115 kilometre falan herhalde arkadaşlar. Bakınız 48'in haline arkadaşlar. Ama helal olsun, evini buldu. Her zaman anlatıyorum videolarımda. Gerçekten rizikolu iş arkadaşlar. Yavru işi. Belki bize yarın Temin kulüpte de konuştuk. Yani biz de ağlayabiliriz yarın. Yapacak bir şey yok. Bir yerden başlamak lazım. Ben de verdim arkadaşlar yavruları 20 tane. Ama o Belçikalı'dan hiç umutlu değilim. Her an geldiler benim ekeler. Görüyorsunuz dostlar. Bakınız. Hepsi eke. Şimdi beni bekliyorlar. İçeri alalım. Bunları yemleyelim. Ondan sonra temin anlattığım gibi transferleri, 4 transferi bir hafta oldu arkadaşlar. Geçen hafta cumartesi gelmişti. Bugün ayın 10 Temmuz, gene cumartesi. Bir hafta önce geldiler. Onları şimdi öbür kümese, yani uçuş kümesine adapte edeceğiz. Önce şunları bir alalım. Bunların işini bitirelim dostlar. Gelin gel. Come, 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 come. Come on, come on. Come on. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu hangisi?
Ben yem alıp geleyim arkadaşlar. Bunların yemlerini verelim. Ondan sonra hep birlikte bakalım o 4 transferi de bu tarafa geçirip konuşmamıza devam ederiz. Evet, 80 numara dişi de geldi. Yem de aldım bu arada arkadaşlar. Bakınız burası 20 kaşık yem dostlar. Şöyle bir. Gel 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 gel. Come on. Rustic, rustic, rustic. Come on, come on, come on, come on, come on. Gel. Gel oğlum. Evet dostlar. Sen nereye girdin? Bakınız nereye girmiş. Gel, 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 gel. Come on. Gel. Yumurtasını koruyor. Gel. Bakınız dostlar. Yumurtalar hep 2-2. Bazılarını almıştım altlarından, görüyorsunuz. Her yerde yumurta var dostlar. Maalesef bunların yarışları yavrulara beraber olmuyor. Normalde dedim ya, yavrularla beraber oluyor ikinci tur. Bunların birinci turu bitmiş zaten biliyorsunuz. Ondan sonra dedik eş attık ama maalesef yeni kurallar gereği olmuyor. Ben de ne yapacağım? Dediğim gibi yumurtaları atacağız arkadaşlar. Ondan sonra yeniden başlatırız. Şu anda dinlensinler, yatsınlar. Zaten çoğu yumurtayı arkadaşlar çalkaladım. Yani salladım çıkmasın diye. O yüzden böyle yani. Bakınız. Bu arada gerçekten 48 arkadaşlar helal olsun. Çıktı geldi. Ben aldığını görmemiştim. Dedim almadıysa gelir zaten. Ve çıktı geldi dostlar. Bakınız herkes şimdi suyunu bile içmeden yumurtaya kaçacak. Bak 48'in abilerinden. Burada da var. Bu benekler hep aynı soy arkadaşlar. Gökler de hep aynı soy. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Birazdan bakalım. Transferler şimdi öbür tarafa alalım. 48-49'un yanına. Kimse yokken adapte olsunlar. Ondan sonra yarın arkadaşlar çok önemli bir gün. Neden derseniz ilk yarışlar gerçekten zor. Temin de anlattığım üzere bizim kaldığımız bölgede yani kamyonla yapılan yarışta, antrenman yarışında çok kuş gitti arkadaşlar. Ben de şu anda 2-3 tane yabancı vardı dün. Onları saldım ettim, doyurdum. Gerçekten çok kuş kaybı var. Allah inşallah bize yarın acır diyeyim arkadaşlar. Çünkü dernekte konuşulanlar da o. Fazla kuş veren de olmadı. Bakalım arkadaşlar, ben 20 yavrunun 20'sini de verdim.
Ne gösterir ne gider yarın bekleyip göreceğiz. Çünkü bugün havayı kötü veriyordu. Yarın Belçika'da bir kalan bir Belçikalı bir arkadaşım var. O da kuşçu. Onunla konuştum. Yarın iyi veriyor dedi havayı. Ama havayla bitmiyor arkadaşlar. Çünkü yavrular takıldılar mı bir grubun arkasına, bir bakmışsınız Almanya'da çıkmışlar. Biliyorsunuz yani hep beraber yumurtadan bu zamana kadar takip edenler bilir. Beraber antrenmanına kadar her şeyini nizami yaptık. Sağlıkları 10 numara. Yani bugün dernekte konuşulan da oydu. Bu kaybolan kuşların, yani 30 kuş kaybolduysa bunların içinde hiç mi iyi kuş yok? Gerçekten iyi kuşlar da gidebiliyor. O yüzden yavru rizikoludur. Hele ilk 3 yarış arkadaşlar. Geçen sene ben ilk yarışta bir yavrum kayboldu. 25 yavrudan. İkinci yarışta arkadaşlar 17 kuşum geri geldi. Tüm hafta sürdü. O geç gelen hayvanı da zaten bir dahaki haftaya hazırlayamıyorsun. Diyelim yarın kayboldu pazar günü. Çarşamba, perşembe geldi mi o kuş? Ondan hayır gelmiyor arkadaşlar. En az 1-2 hafta lazım oluyor kendisine hersel yapması, yani düzeltmesi için arkadaşlar. O yüzden yavru işi riziko işi her zaman söylüyorum. Eke ne yapar ne eder bulur arkadaşlar. Geç gelir ama gene evine gelir. Çünkü tecrübe sahibi kuş. Görüyorsunuz bak bir sene sonra çıktı geldi. Onu da bugün şeyini yazdırdım derneğe. Bakalım neydi o? Çipini takarız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hep beraber öbür tarafa geçelim. Bakınız. Bunlar da beni bekliyor. Şimdi bunların yemini alayım. Ve yavruları buraya tek tek geçirelim beraber arkadaşlar. Önce bir bakınız. Nerede tutuyorum bunları? Beni bekliyorlar bakınız. Gel gel. Bakınız iyice beni alıştılar bunlar. Bak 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 bak. Gördünüz mü dostlar? Şimdi şöyle bir alalım. Bismillah deyip götürelim. Kümese yere bırakalım. Haydi bismillah. Bakınız. Şimdi onlar da yere alıştılar ya, yerde yemeyeyim, yere atlayacaklar bakınız. Ne dedim size? Dostlar burada alıştılar ya. Gel bakayım sen de. Onu da alalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Sen de gel. İki arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar bu gerçekten çok hoş bir kuş. İnşallah hayrını görürüz. Ne diyeyim. Şimdi ilk defa oraya girdiler arkadaşlar. Çünkü kümeste erken yavru yok. Yani erken yavru derken ilk yavrular olsa şimdi döverler bunları. Bakınız.
Şöyle bir koyalım önce. Evet. Bismillah dedik, uçum kümesini aldık. Görüyorsunuz. Ayaklarında hep beyaz boncuk var arkadaşlar. Benim oyun kuşları Türk boncukları var ya, onları kestim taktım ki. Çünkü çok bende de gök var, çakmaklı var arkadaşlar. Ben bunlara yem alayım, biraz bakalım. Evet dostlar, tekrar karışık yemimi aldım geldim. Bakalım. Gel. Şimdi bakınız 48 numarada. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız bu yavrular şimdi eğer içerisi kalabalık olsa yem yemeyi yani fırsat bulamazlar. Bakınız şimdi içerisi sadece geç yavrular olduğu için bakınız hemen adapte oldu. Görüyor musun? 24 herhalde o. Tam bilemeyeceğim ama 24 herhalde. Ama harika bir kuş olacak arkadaşlar. Bakınız. Suluklara burada. Su, orada içmeyi, su içmeyi ayrı ayrı öğretmiştik. Ben size tavsiyem arkadaşlar, geç yavruyu erken yavruların arasına koyarsanız her zaman problem olur. Bakınız şimdi kuşlar burada olmuş olsa 20 tane kuş takır takır bu yem bitirecekler. Zaten bunları yanaştırmazlar oraya. O yüzden ayrı besleyin. Hem sağlıklarına dikkat edin. Bir yerden kuş getirdiyseniz, aldıysanız buna çok dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten önemli işler bunlar. Şimdi bakalım bunlar geçti. Artık bunlar bu sene yarış marış olmaz arkadaşlar. İşte. Şimdi su içmeyi de öğrendiler onlar öbür tarafta. Bu suluğu tanıyorlar. Bakınız. Ha bir de şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ben yavrularıma veya yetişkin güvercinlerime bir çorba kaşığı kuşbaşı veriyorum değil mi arkadaşlar? Ama bunlar daha uçmuyor etmiyor. Bunlara istediği kadar verin arkadaşlar. Doyuncaya kadar verin. Ta ki uçana kadar, randımana girene kadar, bir saat havada kalana kadar. Ondan sonra yeminizi bir çorba kaşığı kadar ama bu şekil kaliteli karışık yem verin arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sırf buğdayla muğdayla oluyor. Tabii herkesin alım gücü var yok. O fark, o duruma göre değişir. Bakınız suya gidecek mi? Bakınız. Etrafa nasıl bakıyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? İlk defa dışarıyı görüyorlar. Bak suya kafayı daldır, daha beceremiyor. Ama mecbur öğrenmesi lazım arkadaş. Ya, bak gördünüz mü? Hoppa. Evet, dediğim gibi bunları da geçirdik arkadaşlar. İnşallah Allah yardımcımız olur yarın. Çünkü gerçekten ilk yarışlar çok zor. Belki elimize hiç kuş kalmayabilir. Belki hepsi gelebilir ama çok nadir yani ilk yarışlarda kuşların hepsinin gelmesi.
Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Biz yapacağımızı yaptık. Sağlıklarını 10 numara tuttuk. Antrenmanlarını verdik. Gerçi ben 6 kere götürdüm. Dernekte 16, 17, 20 kere götürenler var ama ya bu antrenmanla da uzak salınma da alakası olmuyor. Çünkü grupla orada 1000-2000 kuşa karşı salındığı zaman arkadaşlar yavru istediği kadar siz antrenman vermiş olun kendi çapınızda. Orada işler farklı oluyor. İşte orada iyi kuşlar geliyor arkadaşlar. Bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah bugün cumartesi dediğim gibi 10 Temmuz. Yarın neleri gösterir onu da çekmeye çalışırım arkadaşlar. Bakınız. Bunlar adapte oldular. Hiç sorun etme. Çünkü ayrı besledim orada biliyorsunuz. Yarına kadar iyice alışırlar. Ama şu anda hiç yabancılık çekmiyorlar. Ve buraya şimdi çıkmaya başlarlar onlar veya yer belirlerler. Oradan etrafı görürler. Ama bu sene dediğim gibi bunların yarışı marışı olmaz arkadaşlar. Şöyle bir geçelim bakalım ekelerimiz ne yapıyor. Artık kümesimizde bunlar kaldı. Ekelerimiz kaldı. Ne yapıyorsunuz oğlum? He? Ne yapıyorsunuz? Gel bakayım. 84 gel. 74 sen de gel. Bakınız. Gel oğlum. Gel 82. Gel. Evet dostlar. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce, zamanımın yettiğince size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Beğeniyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Allah razı olsun arkadaşlar. Seyrediyorsunuz. Bana destek çıkıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ve elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ve anlatıyorum. İsteyen tabii bilgiyi alır, almaz. Yani herkesin kendi bileceği iş. Ben her zaman söylüyorum dostlar. Bu kümeste ne yaşanıyor, ne yapılıyorsa ben onları tek tek anlatmaya çalışıyorum. Yani benim yaptığımı yapın veya diye bir zorlama yok. Ben çekiyorum, koyuyorum arkadaşlar. Burada ne yaşanıyorsa. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Bu arada 66'yı soranlar vardı. Nerede bakayım o? Aha. Evet şu. Görüyor musunuz? Hiçbir tane şeyi yok arkadaşlar. İzimizi yok maşallah. Yırttı arkadaşlar. Biliyorsunuz yaralanıp gelmişti. Evet sevgili dostlarım, gene konuşarak bir 15 dakikayı doldurduk. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ederim. Ve size biraz hitap edebiliyorsak aboneliğinizi, yorumunuzu, beğeninizi eksik etmeyin. Ne diyorum ben? Herkesin bildiği kendi kadardır. Benim bildiklerim de bu kadar. Sorularınız olursa cevaplamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince lütfen desteğinizi esirgemeyin. Başka bir derdim yok arkadaşlar. Ne diyorduk o zaman? Ergunay Sarı sözüyle de videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Takipte kalın dostlar.